Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde iscsi nedir? QNAP veri depolama cihazlarında iscsi nasıl oluşturulur ve istemci bilgisayara nasıl bağlanır bu iscsi disk alanı, bunun üzerinde duracağız. iscsi, e, Internet Small Computer System Interface açılımı bu. Yani network üzerindeki veri depolama aygıtlarını T C P I P protokolü üzerinden birbirleri arasında bağlama yöntemidir. Sisteminizdeki bir storage yani veri depolama cihazı ve bu cihazın iscsi özelliği var ise bu storage'daki disk alanını ağ üzerindeki diğer bilgisayarlara, sunuculara ya da sanallaştırma yazılımlarına I P adresi üzerinden disk olarak ekleyebilirsiniz. Böylece aynı network'te ya da uzak bir network'teki veri depolama cihazlarındaki disk alanlarını sanki bu bilgisayar ya da sunucuda takılıymış gibi kullanmanıza imkan sağlamış olur. iscsi disk alanı bir kere oluşturulduktan sonra bu alan arttırılabilir ya da ihtiyaç durumunda başka bir makineye bağlanabilir veya silinebilir. iscsi için belirlemiş olduğunuz alanı ileride genişletebilirsiniz. Fakat küçültemezsiniz. Bu yüzden alanı belirlerken ilerideki veri artış ihtiyaçlarınızı dikkate alarak belirlemelisiniz. QNAP veri depolama cihazlarında iscsi disk iki farklı şekilde oluşturulabilir. Blok tabanlı ve dosya tabanlı. Blok tabanlı havuz alanından alan harcar, dosya tabanlı ise birim alanından alanı harcar. Kesinlikle blok tabanlı iscsi oluşturmanızı tavsiye ederim. Dosya tabanlı iSCSI'de elektrik kesilmeleri, ani QNAP kapanmaları durumunda iscsi bozulmaları ortaya çıkabilir. Oluşturulan iscsi alanına aynı anda iki veya daha fazla istemciyi bağlamayın. Aynı anda iscsi üzerine veri yazmaya çalıştıkları zaman veri çakışması yaşanabilir ve veri kaybı ortaya çıkabilir. Şimdi QNAP veri depolama cihazlarında iscsi disk oluşturmayı ve bu iscsi diski bir makineye bağlamayı öğrenelim. QNAP veri depolama cihazının arayüzüne girdikten sonra depolama ve anlık görüntüler bölümünü açıyoruz. Sol menüden iscsi ve Fiber Channel seçeneğine tıklıyoruz. İlk başta iscsi servisi devre dışıdır. Bu servisi aktif etmek istiyor musunuz diye soruyor. Tamam diyoruz. Hızlı yapılandırma sihirbazını başlatmak ister misiniz diye soruyor. Burada tamam diyebilirsiniz. Ee, sizi sihirbaza yönlendirecektir. Oradan ileri ileri diyebilirsiniz veya aynı e, şekilde oluştur bölümünden e, kendiniz de oluşturabilirsiniz. Biz oluştur seçeneğinden oluşturalım. E, iscsi bölümüne geldikten sonra oluştur butonundan yeni iscsi hedefi mi oluşturacağız? Blok tabanlı mı, dosya tabanlı mı oluşturacağız? iscsi hedefi oluşturduğumuz zaman boş bir iSCSI target oluşturabiliriz. Ve var olan bir iSCSI L U N'u bu iSCSI target'a, hedefe bağlayabiliriz. Şu anda bununla bir işimiz yok. Bunu yapmayacağız. Öncelikle blok tabanlı bir iSCSI oluşturacağız. Blok tabanlı havuz alanından alan harcar ve daha sağlıklıdır. Dosya tabanlı da ise birim alanından alan harcar ve birim bozulmaları durumunda veya ani elektrik kesilmeleri durumundan bu iSCSI etkilenebilir. E, bu da veri kayıplarına sebep olabilir. Bu yüzden de blok tabanlı oluşturmanızı her zaman tavsiye ederim. Blok tabanlı oluşturmak için blok tabanlı L U N seçeneğine tıklıyorum. Direkt havuz alanı geliyor burada gördüğünüz gibi, çünkü bu alandan harcayacak. Boş alanın sekiz yüz yedi gigabayt olduğunu söylüyor şu anda bize. Ee, burada kalın hızlı tahsis. Bunu seçebilirsiniz. Bu ne demek? Yani iSCSI alanı için yüz gigabayt belirliyorsam bu yüz gigabaytı havuz alanından kırpıyor ve bu alanı daha sonra başka hiçbir şey için kullandırtmıyor. Bu yüzden kalın e, hızlı tahsis seçmenizde varsayılan olarak zaten seçili. Seçmenizde fayda var arkadaşlar. Ölçülü kaynak sağlama seçeneği de var. Bu da e, L U N'u kullandıkça, bu iSCSI L U N'a veri yazıldıkça alan artacaktır. Ancak burada e, takip etmezseniz ve tamamen alan dolarsa e, bu da e, erişim problemlerine sebep olabilir. Bu yüzden alanı baştan belirtmenizde fayda var. E, alanı baştan belirleyeceğim için kalın tahsis seçeneğinde bırakıyorum ve ileri diyorum. L U N adı yazan yerde bir isim belirtebilirsiniz veya varsayılan da bu şekilde kalabilir. iki yüz gigabaytlık bir iSCSI alanı olduğu için iki yüz gigabayt yazıyorum. Bu alanı ileride arttırabilirsiniz arkadaşlar, ancak küçültemezsiniz. E, bu yüzden bu alanı verirken dikkatli olmanızda fayda var. İleri butonuna basıyorum. Özet bilgileri bu şekilde getiriyor. Bu hedefi şu anda bir yere bağlamak istiyor musunuz? Yani bir yere maplemek istiyor musunuz diyor. E, bunu seçebilirim. <clears throat> Bu hedefi şu anda bağlama seçeneği seçili geliyor. Eğer bu seçili ise e, bir iSCSI target da oluşturmanızı istiyor. Çünkü her bir iSCSI L U N bir iSCSI target'a bağlı olmak zorundadır. E, bu seçenek varsayılan da seçilidir. Şu anda bir iSCSI target'ım yok. O yüzden bir iSCSI target da oluşturmam gerekecek. Bitir diyorum şunu. Şu an bakın maplenmemiş olarak geldi. Ne demek bu? Yani ben e, benim bir iSCSI target'ım olmadığı için e, iSCSI target olarak maplenmemiş diye bir target'ın altında topladı. Şu anda e, blok tabanlı iSCSI L U N'umu oluşturdu. Ancak bu iSCSI L U N şu anda bir hedefe, yani bir target'a bağlı değil. E, ve varsayılan olarak da maplenmemiş, yani hiçbir yere bağlanmamış olarak geldi. Bu yüzden de yeni bir hedef oluşturabilirim. Yeni iSCSI hedefi oluştur diyorum. Şuradan ileri diyorum. iSCSI hedefimin adı ne olsun diye soruyor.
Buraya bir isim veriyorsunuz arkadaşlar. İsmi verdikten sonra ileri diyoruz. Burada Ç E P kimliklendirmeyi soruyor. Bunu kullanmayacağım için direkt ileri diyorum. iscsi LUN oluşturun ve bu hedefe eşitleyin seçeneği, şuradaki seçenek. Eğer bu seçeneği seçili bir şekilde uygula derseniz bu sefer bir iscsi LUN oluşturmanızı isteyecektir. Benim zaten bir iscsi LUN'um olduğu için tekrar bir LUN oluşturmayacağım. Sadece boş bir target, bir hedef oluşturacağım için bu seçeneği kaldırıyorum ve uygula diyorum. Evet, şu anda boş bir şekilde bir iscsi target'ım var ve oluşturmuş olduğum bir iscsi LUN var. Şimdi bu LUN'u şu target'ın altına almam gerekiyor. Üzerine geliyorum, mouse'la sağ tık yapıyorum. LUN eşleşmesini düzenle diyorum. iscsi hedefine eşle seçeneğini seçiyorum ve e, iscsi hedeflerim şurada listeleniyor. Hangi iscsi hedefine bağlayacaksam onu seçiyorum. Buradan Network Destek isimli iscsi Target'ın altında toplamasını istediğim için tamam diyorum. Ve artık e, Network Destek isimli iscsi e, Target'ın altında LUN sıfır isimli iscsi alanım oluşmuş oldu. Evet arkadaşlar, buraya kadar iSCSI'nin ne olduğunu anlattık. Ee, iscsi oluştururken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattık. QNAP veri depolama cihazlarının arayüzünden bu iscsi alanı nasıl oluşturulur bunu inceledik. iscsi alanımızı oluşturduktan sonra şimdi bunu bilgisayarımıza e, bağlayalım. Bu bilgisayar veya Windows Server'da olabilir, fark etmez, aynı şekilde e, bağlanılıyor. Arama kısmına iscsi yazarsanız iscsi başlatıcısı çıkacaktır. Buna tıklıyorum. Burada hedef e, olan QNAP cihazımın I P adresini giriyorum. I P adresini girdikten sonra hızlı bağlan diyorum. Bağlantıyı sağladı ve bitti diyorum. Tamam butonuna basıyorum. iscsi başlatıcısından hedef olan QNAP'ımı tanıttıktan sonra e, geriye diski biçimlendirmek kalıyor. Nasıl ki bir bilgisayara bir diski taktığınız zaman onu biçimlendirmeniz gerekiyorsa aynı şekilde burada da iscsi alanını bir disk olarak bu bilgisayara tanıtmış olacağım için o iscsi alanını, iscsi diski biçimlendirmem gerekiyor. Evet, şu anda şurada I P'si de göründü. Hangi e, bilgisayara bağlı olduğunda buradan I P adresinden görebiliyorsunuz. Şimdi bilgisayarımın disk yönetimine gidip e, diskimi biçimlendirmem gerekiyor. Bilgisayarım kısmına geliyorum.
Bilgisayarımın üzerine sağ tıklayıp yönet butonuna basıyorum ve disk yönetimi kısmını açıyorum. Yine server tarafında da olursa aynı şekilde bu disk yönetimi kısmına gelmeniz gerekiyor. Burada ilk biçimlendirmede karşıma iki adet seçenek geliyor. M B R ve G P T. Bu, e, bu diskin nasıl bölümleneceği, nasıl partitionlara ayrılacağı ile ilgili bir durumdur. M B R biraz daha eski bir e, disk bölümleme seçeneğidir. G P T ise daha yeni ve modern bir e, disk e, bölümleme e, seçeneğidir. Burada M B R seçerseniz maksimum iki terabayta kadar partitionlara ayırıyor diski. Ama G P T seçerseniz böyle bir sınır yok. İstediğiniz kadar bir partition oluşturabilirsiniz. Bu yüzden de biz G P T yöntemini seçeceğiz. Ve tamam seçeneğine tıklıyorum. Burada diskimi görüyorum. Ancak diskim şu an hala kullanılabilir durumda değil. Neden? Çünkü bu disk henüz biçimlendirilmiş değildir. Bu diski, e, biçimlendiriyorum. Üzerine sağ tıklayıp yeni basit birim diyorum. Windows birim sihirbazından devam ediyorum. İleri diyorum. Diskimin boyutunu gösteriyor. İleri diyorum. Bu diskin hangi sürücü harfi atanacağını söylüyor. D harfi olabilir. Devam ediyorum. Dosyalama sisteminin N T F S olacağını söylüyor. Birim etiketini buradan belirleyebilirsiniz. İleri diyorum. Özet bilgileri bu şekilde bana getiriyor ve son butonuna basıyorum. Şu anda diskimi biçimlendirdi ve şu anda bu iscsi diskim bu bilgisayara bağlı D sürücüsü olarak kullanılabilir durumda. Bunu kontrol etmek için, e, diskler kısmından görebilirsiniz. Bakın şurada iki yüz gigabaytlık D sürücüsü olarak iscsi alanım görünüyor. Yani QNAP veri depolama cihazında oluşturduğum iscsi alanını sanki bu bilgisayarın bir, e, diskiymiş gibi tanıtmış olduk arkadaşlar. Dediğim gibi iscsi demek başka bir depolama cihazındaki iscsi özelliğini kullanarak T C P I P üzerinden, e, bilgisayarınıza, sunucunuza bir disk alanıymış gibi tanıtmanıza ve kullanmanıza yarıyor arkadaşlar. Bu dersimizde QNAP veri depolama cihazlarında iSCSI'nin ne olduğunu, QNAP'ta iscsi oluşturmayı ve bu iSCSI'yi bir bilgisayara bağlamayı öğrendik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.